Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan gelen İsmail abinin 2016 model aracına Bluetooth montajı ve gizli özellik aktivasyonlarını yaptık. Aracımız bu. Şöyle gelelim. Önce Bluetooth'tan bahsedelim sizlere. Merhaba İsmail abi.
Merhaba Mustafa Hocam.
Abi şu anda şöyle gösterelim. Radyomuz. Herhangi bir müzik açalım abi. Şuradan medya tuşumuza bastığımızda orijinal teybimizde. Şöyle telefondan da gösterelim. Herhangi bir kablo falan herhangi bir şey yok. Ses kalitemiz nasıl abi?
Mükemmel hocam.
Ses kalitemiz nasıl abi? Yorumların nedir?
Harika hocam, evet.
Herhangi bir aracına zarar verdik mi? Memnuniyetin bir sıkıntı, beğenmediğin bir yeri var mı?
Öncelikle Mustafa hocamın hizmetlerinden çok memnun kaldım. Daha önce benim aracımda zaten normal Bluetooth aparatı vardı. Aparatta sürekli ses kesintisi olduğundan dolayı Bluetooth AUX bağlantısı yaptırdık Mustafa hocamıza. Yani ekranda gördüğünüz
Şöyle ışığımızı yakalım abi.
gibi hiçbir şekilde kablo bağlantı görünürde hiçbir şey yok.
Şöyle.
Zaten görünürdeki rahatsız olduğumuzdan dolayı bu şekilde bir uygulama yaptırdık. Yani Mustafa hocamın hizmetinden çok memnun kaldık. Onun için de yaklaşık 80 kilometre yol geldik ve geldiğimize de değdi fazlasıyla. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani güzel, mükemmel bir hizmeti var.
İsmail abi teşekkür ederim arkadaşlara bizlere bu şekilde tavsiye ettiğin için.
Ben teşekkür ederim hocam. Evet hocam.
Arkadaşlar şu anda aracımız siz de ekranda gördüğünüz gibi orijinal teybine Bluetooth montajını taktık. Şu anda telefonumuzdan. Abi her an ileriye falan alabilir misin? Donma falan var mı abi? Ses kalitesi anlık tepki veriyor.
Yok hocam, kesinlikle.
Aynı zamanda Bluetooth'umuzda araç üzerinden görüşme de yaptık.
Evet hocam.
Görüşmemiz nasıldı abi? Bir beğenmediğin bir yeri falan var mı?
Görüşmemiz gayet güzeldi hocam.
Ses kalitesi, ses gitmesi gelmesi, geriden gelme falan herhangi bir şey var mı?
Yok hocam, çok güzeldi. Aynen orijinal şekilde görüşmemizi sağladık zaten. Telefonla da görüştük. Bağlantılar da şey yaptık zaten. Gayet güzel hocam. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim abi. Ben de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi aracımıza Bluetooth montajını taktık orijinal teybimize. Buradan radyo dediğinde radyoya geçer. Şu anda telefonumuzda müzik çalmaya devam ediyor ama biz Bluetooth modülünden çıktığımız için radyo çalıyor. Şuradan medya tuşuna bastığımızda ekranda görüyorsunuz ses girişi etkin diye direkt Bluetooth'la bağlanıyor. Telefonumuzdan müzik çalıyor. Abi müziği değiştirebilir misin? Evet arkadaşlar, anlık olarak. <clears throat> Başka bir müzik açabilir misin abi? Aynısı çaldı herhalde. Şöyle biraz ses verelim. İleriye alabilir misin abi müziği biraz? Bir daha alalım abi.
Evet arkadaşlar, Bluetooth montajımızı bu şekilde orijinal teybimize taktık. Herhangi bir araca zarar verme falan herhangi bir şey yok. Orijinal teybimizde şu anda Bluetooth telefon üzerinden çalıyor. Aynı zamanda telefon görüşmesi de yapabiliyoruz. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilirler. Teşekkür ederim. Aynı zamanda aracımızın gizli özelliklerini açtık. Şöyle Bluetooth'umuzu, teybimizi kapatalım. Teşekkür ederim abi Bluetooth yorumların için. Telefonu çekebilirsin abi.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kapatabilirsin yani. Kontağı açalım abi, sana zahmet. Aracımızı çalıştıralım. Aracımızın gizli özelliklerini aktif hale getirdik. Herhangi bir yanan ışık, arıza, herhangi bir şey yok. Şu anda aracımızda hareket halinde otomatik kapı kilitleme, hırsızlık alarmı, ani frene bastığında dörtlerin otomatik yanması, 121 km hıza çıktığınızda bir defaya mahsus uyarı sesi verme gibi özellikleri aktif hale getirdik. Aynı zamanda kapıları kilitlediğinde korna geri bildirimini de aktif yaptık. Arkadaşlar biz müşterinin isteğine göre tek kilitlemede veya kumandadan kapı kilitleme tuşuna iki defa bastığında olarak da yapabiliyoruz. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bizlere yardımcı oluruz yaptırmak isteyen arkadaşlara. Şu anda aracımız çalışıyor. Herhangi bir ışığımız, arızamız yok. Abi bu konuda ne diyorsun? Yani bu konudaki memnuniyetlerini alabilir miyim?
Hocam özellikle kapı kilit meselesi çok hoşuma gitti.
Görüşlerini.
Ondan sonra diğer uygulamalar falan da çok güzeldi. Hani 120 kilometrenin üzerinde biliyorsun. Özellikle otobanda 120 kilometrede uyarı vermesi benim için bir avantaj.
Bir defaya mahsus. Evet abi. Evet.
Ondan sonra kapı kilit, hırsızlık meselesi. Biliyorsun günümüzde ciddi manada bu olaylar çoğaldı.
Evet.
Hırsızlık vesaire. Yani sonuçta 200 bin lira, 300 bin lira bir araba alacaksın.
Evet.
300 liradan, 200 liradan veya 400 liradan küçük rakamlardan kaçmamak gerekiyor kanaatindeyim.
Evet abi.
Onun için senin hizmetin çok güzel hocam. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim abi. İstanbul'dan ta sen buraya kadar geldin. Bu işleri bizlere yaptırdın.
Evet hocam.
Yani biz de sana layıkıyla elimizden gelen şeyi, gayreti göstererekten aracın özelliklerini açtık.
Teşekkür ederiz hocam.
Bluetooth montajını yaptık.
Evet hocam.
Arkadaşlar şu anda aracımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Aracı şöyle istop edelim. Siz ekranda gördüğünüz gibi böyle hırsızlık alarmıyla ilgili iç bölge denetimi etkin. Bizim buna herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Bu belli bir 10 saniye sonra otomatik olarak aktif hale, açık pozisyonuna geldi şu an ekranda gördüğünüz gibi. Aracımızı şöyle kumandadan kilitlediğimizde aracımız normal sessiz halde kilitliyor. Buna iki defa bastığımızda şu anda tekrar yapıyorum. Sesimden dolayı belki ses algılayamamış olabilirsiniz. Şu anda tekrar kilitliyorum. Şu anda korna geri bildirimini duyduk. Şu anda arkadaşlar bu aracımızda hırsızlık alarmını aktif hale getirdik. Bu araç bir saniye abi açma, 20 saniyemiz bir de olsun. Bu araç 20 saniye sonra uyku moduna giriyor. Bunun yanından ağır araç geçti, yüksek sesli araç geçti şeklinde bunun hırsızlık alarmı ötmez. Bunun açtığımız hırsızlık alarmı kapılara duyarlı bir Hırsızlık alarmı. Hırsız geldi, camı kırdı, kapıyı açtı veya kapıyı bir şekilde kanırtarak, zorlayarak kapıyı açtı. Hırsızlık alarmımız otomatik olarak devreye girecektir. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi immobilizer ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Aracımızın tamamen üstünde olan orijinal. Yani ekstra bir parça falan takma yok. Tamamen orijinal bir şekilde üzerinde olan sistemi yazılımsal olarak aktif hale getirerekten hizmete, yani sizlere hizmet verdirtiyoruz araca. Abi hırsız geldi, camı kırdı. İçeriden kapıyı açtığını varsayarak içeriden kapıyı açalım abi. Arkadaşlar şu anda duyduğunuz gibi hem dörtlerimiz yanıyor hem hırsızlık alarmımız korna geri bildirimle bize veriyor. Bunu kumandadan açma tuşuna basaraktan susturuyoruz. Yaptırmak isteyen arkadaşlarımız bizlere sosyal medya, YouTube üzerlerinden mesaj ve telefon numaralarımızdan bizlere ulaşarak yapabiliriz. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilir. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.